Herkese günaydın arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden hindiba kahvemi içmeye devam ediyorum. Edeceğim şimdi. Taşınma olayım vardı falan filan derken bayağı bir bıraktım. İnşallah bugünden itibaren yine başlıyorum arkadaşlar. Bir tane koydum, bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı daha koyacağım arkadaşlar. İsteyen süt de ilave ediyormuş ama ben süt koymuyorum arkadaşlar. Sadece suyla içiyorum arkadaşlar. Şöyle dökeyim. Bal falan da herhalde koyuyorlarmış. Ben bal da koymuyorum. Bir taraftan da çayımı, suyumu koydum. Kahvaltı hazırlayacağız. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi tam çözünürleşsin. Şimdi bana afiyet olsun. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Silva'dan sipariş ettiğim mikrofiber bezlerim geldi arkadaşlar. 3 mikrofiber cam bezi olarak sipariş ettim. Bir de halı ve koltuk silme bezi sipariş etmiştim. Geldiler. Çok da güzel bir paketin içinde geldiler arkadaşlar. İlk defa sipariş ettim. Bir bakalım, hiç açmadım. Sizle beraber açayım bakayım nasıl bir şeymiş diye. Şu şekilde tek elle de biraz zor oluyor ama bu şekilde geldi.
Bu ters yüzü şöyle döndürelim arkadaşlar. Bu da düz yüzü. Silva diye yazıyor. Mikrofiber. Yani böyle güzel de bir şeye benziyor. Zaten kullanırken de videoyu çekeceğim arkadaşlar inşallah. Sadece şimdi paketini açtım. O yüzden gösterdim. Göstereyim dedim. Şimdi bu da cam silme bezi. Bunu şöyle kaldıralım arkadaşlar. Şimdi cam silme bezi de gelsin. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet arkadaşlar, bundan da iki tane bez çıktı. Cam silme bezi, mikrofiber. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün de kanepelerimi sileceğim inşallah. Silva mikrofiber bezlerimi bekliyordum. Birkaç gün önce geldiler. Siparişlerim vardı. Onları bitireyim, ondan sonra başlarım diye hiç açmamıştım. Şimdi böyle şey yaptım. Elektrik süpürgesini alacağım. Bunları bir güzel temizleyeceğim. Ve içlerini de şöyle çıkarttım arkadaşlar. Yıkanacak minderlerin yüzleri de, yastıkların yüzleri de şu şekilde. Bunlar tabii başka bir yere koyacağım. Şu anda yere bir bez serdim. Şöyle bir bez. Onların üstüne koydum. Bu şekilde bunları da böyle yaptım. Bizim de burada hazır arkadaşlar. İnşallah başlayacağım. Şimdi suyumu hazırlayayım, geliyorum. Şimdi arkadaşlar süpürmeden önce karbonatı böyle ben döküyorum. Akarlar var kanepelerin üstlerinde. O yüzden şöyle bir dökelim. Bir 15-20 dakika bekletiyorum arkadaşlar.
Şöyle her tarafını dökelim. Bu kadar yeter. Şöyle bir karbonat arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yedireceğiz. Evet arkadaşlar, bütün koltuklarımı, her şeylerimi bu şekilde yediriyorum. Evet, böyle böyle yapalım. Bu 15-20 dakika böyle kalacak arkadaşlar. Ondan sonra süpürgeyi takıp karbonat yani iç süpüreceğim. Evet, diğerlerini de yapalım arkadaşlar. Görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, aynı işlemi bütün kanepelerimde ve berjelerimde de yaptım. Aynı şekilde karbonatı halılarıma da döküyorum arkadaşlar. 15 dakika beklettikten sonra süpürüyorum. Çok güzel parlaklık veriyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bu koltuklarım bir 15 dakika falan beklesin. Sonra görüşürüz. Evet, şimdi arkadaşlar halı, kanepeleri sileceğimiz suyumuzu hazırlayacağız. Şöyle Pril bulaşık sabunum var, deterjanım var arkadaşlar. Makinesi deterjanım. Bu poşet jelatini suda çözünürlüğü varmış. O şekilde böyle atıyoruz. Tabi suyumuz bu arada sıcak olacak arkadaşlar. Yani elimizin dayanabileceği şekilde olacak. Şöyle sirke de dökelim. Yeter bu kadar galiba. Sirkemiz de beyaz sirke arkadaşlar. Şimdi bu biraz daha sıcak arkadaşlar. Şöyle bir ılıtalım. Yeter belki. Şöyle bir çözünürlüğü olsun. Aa, evet arkadaşlar, cidden de gitmiş. Bakın.
Kullanıyorum ama hani makinede çözünürlüğü olduğu için görmemiştim. Şimdi ilk defa ben de şimdi görüyorum. Jelatini gitmiş arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için istediğim gibi <laughs> elimi hiç şey yapamıyorum. Şu tabii bu sıcak suda çözünürlüğü olduğu için o şekilde biraz sıcak su yaptık. Erisin geliyorum. Evet arkadaşlar, suyumuz eridi. Şöyle şu erimedi. Neden olmadı bilmedim. Ben diğer bulaşık sabunları deterjanlarıyla siliyordum ama ilk defa püreli kullanıyoruz. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bismillah diyerek şöyle bir başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle yıkadım. Şu 4 parçaya katladım arkadaşlar. Şimdi buradan başlayalım. Bakalım nasılmış. Aa, evet arkadaşlar. Gerçekten parlatıyor. Zaten renklerimde krem her zaman kirleniyor arkadaşlar. Sık sık silmem gerekiyor. O yüzden benim için kurtarıcım olmuş demek ki. Şurada bir leke vardı. Bakalım çıkaracak mı? Evet arkadaşlar, çıktı. Bakın şuradaydı, çıkmış. Evet arkadaşlar, kanepeyi bitirdim silmesini. Şöyle bakın, gerçekten pırıl pırıl oldu. Parladı. Tam bir kurusun. Kuruduktan sonra daha da parlaklığı çıkacak meydana arkadaşlar. Çok memnun kaldım. Almayı düşünüyorsanız tavsiye ederim arkadaşlar Silva mikrofiber bezi. Şimdi diğerlerini de sileyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kanepelerim bitti. Şimdi sıra sandalyelere geldi. Şimdi sandalyelerim de mikrofiber bezimizi yıkadım arkadaşlar, temizledim. Ve şimdi şöyle ilk etapta buradan başlayalım. Böyle silmeye. Şu aralarda da düğmeleri var arkadaşlar. Şu şekilde. O kadar güzel oluyor ki bayağı bir parlıyor. Yeni sildim ama demek ki ne kadar da taşındık malum. Yine toz. Bizim bir de cadde üzeri olduğu için çok da toz geliyor evin içine. Haliyle yine de tozlandılar. Evet arkadaşlar, böyle bayağı da güzel oluyor.
Hem de kolay da siliniyor arkadaşlar. Şöyle. Şu diğerlerini de sileyim, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kanepelerimi sildim. Hepsini sildim arkadaşlar. Kırlentleri vardı. Kırlentlerini de yıkamaya attım. Sandalyelerimi de böyle sildim. Sildim, paspas ettim, sildim, süpürdüm, temizledim arkadaşlar. Şimdi bu odadan çıkıyorum ve diğer odalarımıza gidiyorum. Kırlentlerimi de böyle bölüştürdüm arkadaşlar. Buranın iki kanepelerin kırlentlerini, örtüleri de kurudu. Yıkamıştım onları, kurudular. Şimdi takacağım. Son haliyle de birlikte oluruz inşallah. Evet arkadaşlar, kırlentlerimin yüzlerini taktım ve kanepelerime yerleştirdim. Bu kadar göstereyim sadece. İnşallah ev turumda hepsini göstereceğim. Evet, ilk misafirlerimi davet ettim arkadaşlar. Yeğenimle kız kardeşim kahveye geldiler bana. Sürpriz yaptılar sağ olsunlar. Ben dedim şimdi hemen şöyle bisküvi falan vardı, bir şeyler çıkarttım. Şöyle çıkartayım. Pardon. Biraz ses oldu. Tabii bu arada eşimi ayırır mıyım? Tabii ki de ayırmam. Eşimin tepsisini de böyle hazırladım. Şimdi kahvesini koyacağım. Şimdi bizimkileri de böyle hazırlayayım. Bir taraftan da ses geliyor. Kahve kaynadı mı? Bir bakalım hemen. Bizim gelin kahveleri olmak üzere herhalde. Evet arkadaşlar, kahvelerim de oldu. Şimdi kahvesini ayarladım. Şimdi bize afiyet şifa olsun. Evet arkadaşlar, kardeşimle yeğenim bendeydi. Kahvelerimizi falan içtik. Biraz önce gönderdim onları. Mutfağımı da toparladım. Evet, şimdi birazdan editlemeye geçerim inşallah videomu. Bir şeyler çektik ama inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.